Şimdi bizim bu arabamız kapağında aşırı ses vardı. Horozları, piyanoları kırmış. Ee, bunu yapar dedik ama idare ettiği kadar gitsin dendi bu araca. Çok fazla gitmemiş. Bunun turbosu, ısıtma bujileri, A'dan Z'ye her şeyi yeni. Egzantriği aşınık. Bakın görüyor musunuz? Yani şey gibi olmuş artık. İticileri bozuk. Dolayısıyla kapağını sökeceğiz. Allah arkadaş silindir kapağını da öyle bir sıkmış ki vatandaş. Yani sanki şey sıkıyor. Şimdi bunun her tarafında emme manifoldunun içerisinde olduğu gibi bakın metal parçaları bu şeyi kırınca görüyor musunuz? Piyano tuşunu kırınca bunları parçalamış. Bunlar hep sibopların aralarına girmiş. Yani şimdi şöyle inşallah bunlar pistonun üzerine gitmemiştir emme manifoldundan. Yoksa arabaların motorları böyle gidiyor işte. Hemen olduğu gibi istop etmesi de bir avantaj bu araçta. Şimdi alacağız kapağı. Zaten kapağı marazlıydı bu arabanın. Kapağını da yaptırmış olacağız. Böylelikle aradan çıkacak. Bu arabanın zincir takımı değişti demişler bu arkadaşa. Bakın paletleri görüyor musunuz? Paletler ne kadar aşınık. Yani bu arabanın abicim yağ pompası bile sökülmemiş ki. Ne zincir takımı, hiçbir şey değişmemiş. Olduğu gibi paraya bırakmış. Şu paletlere bak Cemal.
Evet.
İyice artık yüzeyinde şey kalmamış. Zincirin dolaşması için mesafe kalmamış. Alıyoruz mu? Haydi bismillah. Oo. Pistona çakmış bunu. Evet abisi, sibobu patlatmış. Bu pistonun üzerine çakmış bunu. Bak sibobu görüyor musun? Görüyor musun bu gözü? Oh, sibop paramparça. Ha, olduğu gibi egzantriğin parçalarını buraya gömmüş. Bak sibopları içine, sibopları içine gömmüş.
Bu gözü duman etmiş bu parçalar. Ah ustacık ah. Bu arabayı sen adam gibi zincirini değişeydin bu arabanın. Bunlar da olmazdı.